Bu fonksiyon verdiğimiz metnin sağ tarafını belirttiğimiz karakterle doldurarak belirttiğimiz uzunluğa tamamlar. Metnin sağ tarafı belirttiğimiz karakterle doldurulacağı için metnin sola dayalı şekilde yazıldığını söyleyebiliriz. Bu fonksiyonun söz dizimi şu şekildedir. Görüldüğü gibi fonksiyonumuzu iki farklı şekilde kullanabiliyoruz. İlk kullanım şeklinde metin değişkenimizi yazdıktan sonra nokta ljust diyoruz ve metnimizi kaç uzunluğa tamamlamak istiyorsak bu değerimizi belirtiyoruz. Daha sonra ise opsiyonel olarak doldurma karakteri verebiliriz. Varsayılan doldurma karakteri boşluktur. İkinci söz dizimde ise sınıf yardımıyla kullanabiliyoruz. Parametrelerimiz yine aynı. Şimdi hemen Python Shell'de örnek yaparak konuyu daha iyi anlayalım. Benim Python Shell'im açıktı. Şöyle yapalım. A değişkenine adı diyelim örneğin. Bunu 20 uzunluğa tamamlamak istiyoruz. A nokta ljust dedikten sonra parantezleri aç kapa yapıyoruz. Ortasına da bir değer vereceğiz. 20 uzunluğa tamamlansın diyoruz. Dikkat ederseniz burada çıktıya metnimiz sola dayalı yazıldı ve sağ tarafa da boşluklar eklendi. Tırnaklara baktığımız vakit zaten sağ tarafında boşluklar eklendiğini görebiliyoruz. Yukarı yön tuşuyla hareket edelim. Buraya diyebiliriz ki mesela tire. Bakın görüldüğü gibi sağ tarafa 20 haneye tamamlamak için 17 tane tire işareti ekledi. Şimdi örneğimizi PyCharm'da yazalım. PyCharm'a geçiyoruz. Bir tane yeni dosya oluşturuyorum. Str alt ljust diyorum. Hızlı olması için burada center'da str center'da yazdım. Örneğimi alıyorum. Kopyalıyorum. Ctrl C. Buraya da yapıştırıyorum. Şunu şöyle küçültelim birazcık. Şimdi öncelikli olarak burada center dedik. Başlıkları ortaladık. Bilgiyi yazarken kodumuzu çalıştıralım hatta. Ctrl Shift F10'la. Bakın burada Mustafa. Bunu bir defa şöyle yapacaktık. Sola dayalı. Ljust diyoruz. Soyadım Tepeören. Onu da sola dayalı yazacağım. Ljust diyorum. 20 karaktere tamamla. İstanbul doğum yeri, bu da sola dayalı yazılacak. Buna da ljust diyorum. Bir de şunu fark ettim. Yaptıktan sonra aslında operatörleri henüz öğrenmemiştik. Burada tire işaretini çoklamıştık. Bunu şu şekilde çevirelim. Ljust diyelim. Buraya da 20 karaktere tamamlasın. Nokta ljust diyelim.
20 karaktere tamamlasın. Buna da ljust diyelim. 5 karaktere tamamlasın. Buna da ljust diyelim. 20 karaktere tamamlasın. Tabi burada şunu da yapacağız. 20 karaktere tamamlayacak ama benim bir doldurma karakteri vermem lazım. Hatta şunu şu şekilde de yapabilirdim. Bunu silerdim. 20 karaktere tamamla. Bunu silerdim. 20 karaktere tirelerle tamamla. Bunu da silerdim. 5 karaktere tirelerle tamamla. Şunu da silebilirdim. Tirelerle tamamla diyebilirdim. Ctrl S ile kaydettim. Ctrl Shift F10'la da kodumu çalıştırdım. Evet, görüldüğü gibi isimler zaten ortalıydı. Şu başlık altına koyduğumuz tireleri ljust'la görüldüğü gibi şey yaptık. Yazdırdık. Tabi buraya center da diyebilirdim. Center deyip 20 karakter ve tirelerle doldurabilirdim. Son olarak raporun detaylarını, satırlarını da isimleri ljust'la sola dayalı şekilde yazdırdım. Evet, görüldüğü gibi ljust'ı bu şekilde kullanabiliyoruz. Tabi şunu da yapabilirdik. Mesela derdik ki str nokta ljust, derdim ki şöyle metnimiz bu. 20 karaktere tamamlayacaksın. Tirelerle dolduracaksın. Str ljust. Şunu yanlış yaptık. Metnimiz boşluk. 20 karaktere tamamla boşluklarla str ljust. Yine bunu bu şekilde yaptık. İşte son olarak doğum yeri kısmını da yapalım. Str ljust, metnimiz boşluk, 20 karaktere tamamla, tirelerle tamamla. Ctrl S ile kaydettim. Ctrl Shift F10'la da kodumu çalıştırdım. Görüldüğü gibi yine istediğimiz işlem yapıldı. Center ve ljust'la ekrana bastırdığımız raporları birazcık daha böyle biçimli, aslında birazcık daha değil, derli toplu bir şekilde yazdırma imkanına sahip olabiliyoruz. Tabi bunun yanında başka işlemler için de bu fonksiyonları kullanma imkanımız var.